Yani bizde küçük bakkal ekmek almaya gider ya. Bunlarda da küçük olan kişi sabah gelip burada yer tutuyor. Ona da başitori deniyor. Herkese merhabalar tekrardan. Efendim, Harajuku'nun orada çok büyük bir parktayız. İsmi Yoyogi Park. Yoyogi Park. Şu arkamda grup fotoğrafı çekiyorlar. Biz de tersten dahil olalım. Yoyogi Park Amerika'daki Central Park gibi bir şey. Belki o kadar büyük değildir ama burada aynı işlevi görüyor şehrin göbeğinde. İnsanlar buraya geliyor stres atmak için falan. Şimdi bildiğiniz gibi sakura sezonundayız arkadaşlar. Şu önümüzdeki bir hafta veya maksimum 9-10 gün sakuralar olacak. Şu an yeni yeni açmaya başlıyorlar. Bakın size göstereyim şöyle. Şöyle. Yeni yeni açmaya başlıyorlar. Buralar yani tam açınca 1-2 gün sonra buralar bembeyaz olur. Gördüğünüz gibi Japonlar aileleriyle beraber gelmişler. Piknik yapıyorlar. Buna hanami deniyor arkadaşlar. Hana çiçek demek, mi de görmek demek. Çiçek görme. Yani bu sakuraları izlemeye geliyorlar kısacası. Bunları izlerken de yiyorlar, içiyorlar. Her türlü yeme içme mevcut yani kısacası. Hanami'den bahsediyorduk. Çiçek görme yani. Yılın bu sadece bir hafta boyunca olacak bu. Sadece bir hafta boyunca olacak bu. Sadece bir hafta boyunca olacak bu. Bir hafta boyunca buralara geliyorlar. İstedikleri parklara gidip bu şekilde, istedikleri parklara gidip bu şekilde kurulup akşama kadar yiyip içiyorlar. Bunlarda şimdi geleneklerinde şey var. Aileden en küçük kişi genelde, yani bizde küçük bakkal ekmek almaya gider ya. Bunlarda da küçük olan kişi sabah gelip burada yer tutuyor. Ona da başitori deniyor. Sabahleyin geliyor. Burada yer tutuyor işte. Şey alıyor bir de buraya özel lunch hazırladılarsa, yani öğlen yemeği falan. Ona da ne deniyor? Hanami bento. Bento lunch demek. Hanami biliyorsunuz zaten, çiçek görme. Çiçek görme öğlen yemeği gibi bentosu oluyor yani. Neyse, hanami bento alıyorlar. Onu da o kişi sorumluymuş. Ondan sonra gelip burada eğleniyor akşama kadar. Geceye kadar devam edebiliyorlar yani isterlerse. Kiraz çiçekleri renkli renkli oluyor tabii. Yani hep beyaz değil, hep pembe de değil, kırmızı da değil. Beyazın bir tonundan, yani pembeye yakın beyazdan bayağı bir koyu pembeye kadar giden farklı farklı çiçekler bulunabilir. Sizlere çektikçe Instagram üzerinden de güzel resimler paylaşmaya çalışırım. Bu ileride gördüğünüz şu ağaçlar, şunlar değil tabii de daha ileridekiler hep kiraz ağaçları. Onlar açacak. Geçen sene buraya bu zamanlar gelmiştik. Buralar bembeyazdı. Şimdi 1-2 günü daha var. 2-3 gün sonra bir yağmur bekleniyor. İnşallah yağmur hepsini Dökmez. Şurada da şov var. Size o şovu kısaca bir göstereyim. Bu tarz şovlar meşhur Japonya'da. Tokyo'nun göbeğinde, buralarda, istasyon önlerinde veya işte insanların vaktini geçirdiği yerlerde bu tarz şovlar yapıyorlar.
大技、これやらなくていい技やると盛り上がるんでやります。
Ne yapıyorsun lan hadi.
止まりました。成功です。ありがとうございます。よかった。いっぱい練習しました。では選手は最後両手離します。
Burada gördüğünüz gibi üniversite ve lise öğrencileri var. Artık kafalarına göre gösteri sporları mı çalışıyorlar, ne yapıyorlar bilmiyorum. Geçen sene de gelmiştim. İzlemesi çok eğlenceli. Tabii her zaman yapamıyorlar. Fail'ler oluyor. Ama muhteşem şeyler de yapıyorlar. Bak. Bunun adı Diabolo arkadaşlar. Diabolo yapıyorlar. Bak bak havada nasıl tuttu ya. Mükemmel tuttu ya. Sumimasen, recording iyi desu ka? Hay, arigatou gozaimasu. Bak bak arkadaş coştu şimdi biz. Ah bak. Oh arkadaş. 5 tane birden havaya atıyor ya. Muzukashi desu ne? Tut. Oo, havada tuttu. Mükemmel tuttu bak. Salıyor onu, iple tekrar tutuyor. Adam yapıyor ya. Uhu. Adam harika yaptı ya. Arigatou gozaimasu. Evet, şurada farklı farklı toplarla yapanlar var. Görüyorsunuz, stick atanlar var. Lan neler yapıyorlar ya. Lan ne yetenekli insanlar. Ben hiçbir yetenek yok. Dümdüz geldim, dümdüz gideceğim dünyada. Eğlenceli ya bunları gelip izlemek bile burada. Ha, şurada Pirates of Caribbean var bak. Konnichiwa. Komple el yapımı müzik aletleriyle arkadaş çalıyor orada. Görüyorsunuz Tokyo 2020 reklamları da sağda solda var artık. Yet another show. Elindeki dondurma çabuk bitir. Adam burnuyla şişiriyor ya.
Allah şiş, helal olsun. Milletin ağzıyla şişiremediği balonu dayım dördünü birden burnuyla şişirdi. Belki burunda daha kolaydır ya. Var mı aranızda burunla balon şişirmeyi deneyen? Belki bizi trollüyordur yani. Burun aslında daha kolaydır. Ne bileyim. Az önce de söylediğim gibi her tarafta bir yetenekli insan bir yeteneğini sergiliyor. Bu şekilde para kazanıyor aslında. Bak kendi CD'sini satıyormuş orada. Yazıyor orada, görüyor musunuz? CD diyor, 12 tanesi. 12 şarkı varmış. 500 yen. Bu da krep yapımı efendim. Sokaklarda meşhurdur. Harajuku'da falan. Görüyorsunuz şu an yağlıyor. Yukarıdaki gözenekleri de yağlıyor. Minik minik krepler var. Şimdi döküyor. Eli nasıl alışmış, ne güzel alışmış ya. Hepsini aynı şeyde döktü, ölçüde döktü. Vay arkadaş. Kapatıyor. Ters çevirdi. Oba. Gayet güzel görünüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar etrafta bir sürü insan var. Az önce de geçtiğimiz yerde de vardı bir sürü insan. Ama etrafta çöp falan yok. Çöp koyma yerleri var. Çöp atma yerleri var işte. Yani her yerde olabilir çöp atma yeri de atmayan atmıyor işte, biliyorsunuz da. Burada çöp falan yok arkadaşlar. İnsanlar temiz bırakıyor kullandığı yeri. Tekrar kullanacak olan gel onlar çünkü. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun diyoruz. Telefon düşüyor.